Merhabalar balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar, hoş geldiniz. Aralık iki bin yirmi beş sizin için özellikle kariyer, toplumsal imaj ve gelecek hedefleri açısından oldukça güçlü bir ay olacak. Gökyüzü hem fırsatlar hem de dikkat etmeniz gereken önemli noktaları getiriyor. Ayın başında Venüs onuncu evinize geçiyor. Bu da kariyer alanında bir ışığın üzerinize tutulması demektir. Yani yöneticileriniz, amirleriniz, iş çevreniz, hatta aile büyükleri tarafından destek görebilirsiniz. Belki bir terfi, belki bir maaş artışı, belki daha iyi bir koşul ile iş değişikliği ihtimali söz konusu olabilir. Sanat, tasarım, güzellik, danışmanlık gibi alanlarda çalışmalar yapanlar için görünürlük bu ay artıyor. Adınız daha çok duyulabilir mesela. Toplum önündeki imajınız güçlenirken statü sahibi veya yaşça büyük biriyle duygusal bir yakınlaşma ihtimaliniz de ortaya çıkabilir. Aynı şekilde ilişkisi olan balık burçları için de bir evlilik, nişan söz konusu olabilir. Belki onun bu alana doğru bir adım atılabilir. Ancak unutmayalım, Venüs aynı zamanda krizleri de görünür kılabilir. Bu yüzden iş ve ilişkilerde diplomasi çok önemli olacak bu ay. dört Aralık'ta İkizler Burcu'nda dördüncü evinizi etkileyen çok önemli bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay aile, ev, kökler, taşınma, baba evi gibi alanlarda bir tamamlanma enerjisiyle gelecek. Aile içinde daha önce bilinmeyen belki bir konunun açığa çıkması. Memleket, atalarla ilgili veya baba hattı ile ilgili gizli kalmış bir şeyle yüzleşebilirsiniz. Taşınma, tadilat, ev alım satımı veya evden yürüttüğünüz işler ya da aile düzeniyle ilgili net kararlar bu ay gündeme gelebilir. Uzun süredir kriz yaşadığınız akrabalar varsa veya komşular varsa bu dolunayla artık yeter diyerek sınır çizmenize yardım edeceğini söyleyebilirim. Ve on Aralık'ta Neptün sizin burcunuzda ileri harekete geçiyor. Bu da Neptün Balık burcundaki son derecelerinden geçişi olacak. Yani çok hassas bir dönemi işaret ediyor. Yaydaki gezegenlerle kare açı yapması hem kariyerinizde hem de aile ve resmi işlerde, kurumsal kurumlarla olan işlerinizde biraz suistimal, biraz dolandırılma, biraz yanlış anlama veya biraz aşırı fedakarlık veya ben hallederim diyerek kendinizi biraz tüketme gibi temalarına dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Özellikle de iş, kariyer tarafında her şeyi ben çözerim psikolojisine lütfen bu ay düşmeyin. Devlet işleri, resmi belgeler, patronlarla diyaloglar, aile büyükleriyle olan ilişkilerde testler olabilir sizin için. Biraz daha sakin kalın. Bu yüzden her adımda durup kendinize şu soruyu bence sorun bu ay. Bu gerçek mi?
Birileri beni yönlendiriyor mu? Ben ise her şeyi idealize ediyor olabilir miyim? Mantık ve soğukkanlı kalmak bu dönemde ana anahtar. Ve on beş Aralık'ta Mars'ın Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte sizlerin on birinci evi hareketleniyor. Yani bu dönemde sosyal çevreniz canlanıyor. Yeni projelere başlamak, dernek, vakıf, grup çalışmalarına katılmak, kolektif işlere adım atmak için çok güçlü bir motivasyon geliyor size bu ay. Hayalleriniz için yeni ekipler kurabilir, sosyal medyada danışan çevrenizi genişletebilir, liderlik rolünü çekilmeniz mümkün olabilir. Ama ego çıkışlarına dikkat etmekte fayda var. Ve yirmi Aralık'ta Yay burcunda kariyer alanınıza güçlü bir yeni ay başlıyor. Bu ne? Yeni ay, yeni iş başlangıçlarını, terfi, kendi işinizi kurmak, eğitim, sertifika süreçleriniz, evlilik kararı ya da mutsuz bir evliliği bitirip resmi bir süreci başlatmak gibi hayat yönünü değiştiren adımlarla gelebilir. Gökyüzü adeta kariyerinize yeni bir kapı açıyorum diyecek size bu ay. Görünür olduğunuz, adınızı daha çok duyulduğu bir döneme doğru başlıyorsunuz. Sonuç olarak Aralık ayı sizin için hem kariyer hem de sosyal çevrede büyük hareketliklerle ve büyük açılımla geliyor. Aile ve ev alanında bir dönem kapanıyor. Neptün sayesinde bazı gerçeklerle yüzleşiyorsunuz. Aşırı fedakarlık döngüsünü bırakıyorsunuz. Güzel bir ay olsun, farkındalıkla dolu olsun sevgiler.